Değerli takipçim, değerli Oğlak Burcu'm hoş geldin. dört on bir Haziran arası haftalık kahve bakımını yapıyorum. Niyetimizi tutalım. Beğenen, yorum yapan tüm takipçilerimize niyetlidir. <clears throat> Şimdi senin fincanın kenarına doğru uzanan bir ağaç şekli var. Bu ağaç böyle köklü ve sağlam ilişkileri sembolize eder. Yakın zamanda karşılaşacağın kişiyle derin ve sağlam bir bağ kurma şansın yüksek diyebilirim. Yalnızca kılık kıyafetine bir, biraz daha özen göstermen gerekiyor. Çünkü bu kişi dış görünüşe önem veren bir kişi gibi çıkmış. Güzel bir kuş figürü var burada. Bu kuş sana gelecek günlerde müjdeli bir haber getirecek diyebilirim. Haberin böyle bir mesaj ya da telefon şeklinde gelebilir. Ansızın gelmesi de muhtemel gibi gözüküyor. Burada bir mızrak çıkmış. Yani senin istediğin ne varsa tam on ikiden vuracaksın diyebilirim. Yani kazanç istersen kazanç, aşk istersen aşk bulacaksın. Tüm bunlarla birlikte bir de büyük bir mutluluğun yaşayacağını görüyorum. Hayırlısı olsun inşallah. Şimdi seni çok seven ve sana çok değer veren bir arkadaşın var. Bu arkadaşınla yapacağın böyle bir konuşma görünüyor. Birbirinizi yanlış anlamaya çok meyilli olacaksınız gibi.
Böyle senin dikkat etmen gereken arkadaşının aslında senin iyiliğini istediği için bu konuşmayı yapıyor olması olmalı diye düşünüyorum. Çünkü iyi bir arkadaşın gibi gözüküyor bu. Burada bir anahtar çıkmış. Bu anahtarı bir kadın elinde tutuyor diyebilirim. Sana verecek sanki ama kararsız kalmış biraz. Bu da sizin bir muradınız var. Bu muradın bu kadının parmaklarının ucunda olduğunu gösteriyor. Ama emin olamadığı bir şey var bu kadının. O yüzden de anahtarı size vermeye çekiniyor gibi. Şimdi burada bir gemi dümeni figürü var. <clears throat> Güçlü ve sağlam bir şekilde dönmeye hazır gibi duruyor. Bu dümen böyle hayatındaki kontrolü eline alman gerektiğini simgeliyor diyebilirim. Yani belki de şu an bir başkasının yönlendirdiği bir sürecin içindesin. Ya da kendini rüzgara kapılmış gibi hissediyor olabilirsin. Ancak bu dümen seni doğru yöne götürecek olan kişinin sen olduğunu hatırlatıyor gibi. Yani aslında kararlarını bilinçle alırsan sıkıntılarını aşacak ve huzurlu bir limana ulaşacaksın diyebilirim. Bak burada bir ev var. Bu evin etrafını böyle karlar kaplamış. Ancak böyle çok yüksek bir kar değil. Sadece böyle toprağı hafifçe örtmüş karlar diyebilirim. Evin önünde böyle uçsuz bucaksız bir deniz var. Parlak bir gökyüzü de eşlik ediyor bu manzaraya diyebilirim. Şimdi burada hane içinde senin canını sıkan bazı olaylar olduğuna işaret ediyor bu karlar aslında. Ancak böyle önünde uzanan tertemiz deniz ve parlak mavi gökyüzü de aslında böyle yaşananların kısa zaman içinde böyle aşılabilecek şeyler olduğunun işaretidir diyebilirim.
İçini ferah tut. Hanende düşündüğün ya da endişelendiğin huzursuzluklar yaşanmayacak. Bunları hiç merak etme. İçini ferah tut. Bir de tabağımıza bakalım. Dileğinizi tutabilirsiniz. Dileğiniz de yavaş ama sağlam bir şekilde oluyor. Evet, görüyorsunuz sıkıntılar aktı gitti. Neredeyse bitti. Şimdi burada dua eden bir kişi var. Böyle çevresinde beliren diğer simgeler de böyle sizin korkularınızı yenip düşüncelerinizi gerçekleştirebileceğinizi ve başarıya ulaşıp maddi olarak oldukça ferahlayacağınızı müjdeliyor. Şehir dışından böyle beklediğiniz bir haber olduğunu söyleyebilirim. Bu haber çok uzakta belirmemiş, kısa yoldan gelecek bu haberin sana geldiğinde çok sevineceğini söyleyebilirim. Yani bu haber biraz gezik, gecikmiş, endişelisin. Ama bu haber tez vakitte sana gelecek ve feraha ereceksin. Hiç merak etme. Bu mutluluğu da herkesle paylaşacaksın gibi gözüküyor. Bu aralar böyle sevgilinle ya da eşinle yaşadığın bazı tartışmalar senin canını sıkmış olabilir. Yaşadığın problemler aslında ilişkinizin tuzu biberi gibi. Yani unutma ki sular bulanmadan durulmaz. Durulunca da bir ömürlük olur diyebilirim. Yani sizin yaşadığınız tartışmalar gelecekte ilişkinizin daha sağlam temellere dayalı bir ilişki olacağını gösteriyor diyebilirim. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.